Genç Oyundan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft Hackle Hunger Games'in 15. bölümündeyiz. Ben Serdal, yanımda Görkem var.
Ben de Görkem.
Arkadaşlar seriye komple hızla devam ediyoruz. Ben ortaya koşuyorum dostum.
Evet. Allah lag oldu. Ben de koşacağım da lag oldu.
Neresi? Nereden gidiyor?
Oo yo yo.
Nereden gidiyor?
Lagın dedesi oldu bende. Sen yürü, sen yürü.
Tamam buradan gidelim. Benim demir kılıcım var.
Oo iyi. Ben de bayağı bir lag olduğu için ben bir şey alamadım.
Çakmak da var.
İyi. Kime çakıyor?
Ama hiç zırhım yoksa sorun oldu. Gel gel direkt şuradaki chestleri sömürelim abi.
Aynen. Tamam benim rotayı biliyor zaten kuleye.
Arkadaşlar. Evet ya.
Kuleyi biliyor zaten. <clears throat>
Arkadaşlar izleyip abone olduğunuz için çok teşekkür ederiz. Bizi mutlu ettiniz. Hem de
Aynen öyle. Abi chest'ten aldıkları chest'e bir daha gidiyor. What? What? Heh. Evet arkadaşlar size şu anda bu üçüncü video. Çünkü Serdar abi 13 attı, 14 attı, bu da 15 oluyor. Değil mi abi?
evet. Görkem sana demir kılıç buldum kardeşim.
İyi. Ben de kendime yay falan. Ben kuleyi boşaltmadım.
Tamam, ben demir kılıcım elimde. Cilavramı açmışım, geliyorum.
Tamam. <laughs> Salıyorum babayı.
Ops.
Allahu Ekber.
Arkadaşlar yani gerçekten çok teşekkür ederiz.
Aynen 9 abone olduk.
Lan
Valla çok teşekkürler arkadaşlar.
ben bir girdim baktım 9 abone yazıyor. Dedim yani izleyenden falan Allah razı olsun. Onlara like olmaya çalışacağız inşallah.
Ben bir tane adam dövüyorum burada. Gel lan buraya. Hadi hadi sıkışma kardeşim, hadi görüşürüz.
Dostum 3 tane ayrı kılıcım var dedim.
Tamam abi gel sen kuleye. Neredesin?
VIP'yi öldürdüm lan biraz önce.
Oha tamam gel. Kuledeyim ben.
Şu an 5 tane demir kılıcım falan olması lazım. Geliyorum kuleye. Yanımda ikili team var. Hiç bulaşmadan gidiyorum.
Hiç bulaşma çünkü bende de kılıç var. Ay, kılıç olsun.
Evet.
Dalarız.
Şu an kuleye giriş yaptım.
Ben seni göremedim daha. Ha gördüm.
Aç kılıcı abi.
Teşekkür ederim.
Ops. Şunu da al. Şunu da al istersen.
O ver bende.
Zırh eksiğin var mı? Pantolonun mu eksik?
Alçak. Al bende bu var sana göre.
Kafalık var sana.
Kapalı teşekkür. Bir dakika.
Benim pantolon olması lazım ya, yokmuş.
What?
Adam geliyor.
Ha gördüm abi tamam. Hadi yürü.
Zincir tespiti var.
Hop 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 genç. Sen kime pek at?
Ben birine çaktım abi.
Adam vurdu sonra geri ışınlandı.
Bak çekil, çok rahat çekil alacağım onu.
Ben de hopladım helal. Sen aldın ama ben de hopladım yani.
Vay olsun.
Ok verir misin birazcık?
Evet. Gör. Ne vereyim? Ok mu vereyim sana?
Ok verir misin? Efendim?
Ha bu var kanki, başka yok ya.
Olsun olsun. İyi çoktan iyidir valla.
Tamam. Evet. Golden Apple'ın var mı? Vereyim mi?
Yok.
Abi bir tane verdim.
Sağ ol abi.
6 tane demirim var. İstersen sana bir şeyler yapabiliriz.
Ne olur ki altı devre? Ayakkabı olur.
Dur altta iki kişi var.
Ayakkabıyı bırak.
Altta iki kişi var.
Kafalık yap. Abi ayakkabı yap, ayakkabı.
Dur altta iki kişi var oğlum. Birini aldım.
Aa görmedim.
Oo Iron Chestplate var adamda.
Çok pis lag oldu değil mi?
Iron Chestplate var adamda. O bu Iron Chestplate gidiyor.
Ben de öyle bir... Neredesiniz? Ha? Oha. Helal.
Oğlum yerde Iron Chestplate kaldı lan. Şunları boşaltmam lazım benim. Hadi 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 git git git. Git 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 git. O bu Iron Chestplate aldım tamam.
Abi sana bir şey diyeyim mi? Ben de çok pis lag oluyor. İkide bir geri atıyor, kusura bakma.
Bende de lag var ya.
O yüzden geri atıyor, ben sana yetişemedim.
Sorun yok dostum, aldım mı aldım.
Oha, zırhımız bayağı bir iyi oldu.
Arkadaşlar bir şey söylemek istiyorum. Bir şey söylemek istiyorum size Görkem'le. Arkadaşlar neydi ya, sürekli bize şey yapıyorsunuz, özellikle Görkem'e baskı yapıyorsunuz. Yok ben Serdar abinin arkadaşıyım, seni kanaldan atacağız falan diye. Ben arkadaşımı kesinlikle satmam, kesinlikle şey yapmam yani. Biz bu kanalı beraber kurduk. Kanal ikimizin. Yani diyeceklerim bu kadar yani Görkem. İnanma dostum onlara.
Ya bir dakika şimdi. Ben bir konudan bir dakika abi, ben bir konuşayım. Bir konudan bahsediyorum. Bana yine Köksal bir çocuk yazdı ki Serdal abiyle biz konuştuk. Seni kanaldan atıyoruz. Bir daha da bu kanaldan gelme. Bir de küfür etti. Şimdi onu ben söylemeyeyim.
Evet, söyleme.
Şimdi ben bunu Serdal abiye söyledim. Serdal abi dedi ki yok oğlum manyak mısın, ben öyle birisiyle konuşmadım. Çocuğa söyledim, dedi ki yok biz bugün konuştuk. 4 tane video çektik falan dedi. Ben yine Serdal abiye söyledim. Şimdi ben hangisini inanırım? Serdal abiye mi inanırım, çocuğa mı inanırım ya?
Tabii ki de.
Serdal abi. <laughs> Yani ortam olarak.
Heh. Aferin. Ya 5 kişi var, şu adamları alırız hemen. Hop.
Abi şu lag bir geçse var ya.
Bende yok ya, sende var herhalde biraz.
Bende var aynen. Sende yoktu.
Aynen. Ben 6 tane demirim var.
Senin abi kaç tane demir var?
Sana ne yapalım?
Kaç demirin var?
6. Al attım önüne.
Verir misin ha? Hadi demir.
Alamadım, alamadım. Demirden tam arkanda. Heh.
Gördüm.
Bu el bizim gibi ya.
Şöyle bir. Umarım.
Baba adam gel, adam gel.
Aha adam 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 adam.
Çekil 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 çekil.
Adam adam.
Ben de ben de ben de.
Aha aldım şöyle.
Heh. Tamam. Canın nasıl, yemek falan ye.
Yo yo iyi canım ya. Demirleri alabilirim ben. Tamam.
Ne yaptın kendine?
Oha, yere bak. Çakmak dur, yakayım ben onları. Heh, yaktım.
Çok güzel. Hadi gel.
Let's go. 4 kişi var. Hemen adam bulalım ki öldürelim.
Evet. Ya ikisi biziz işte ya. İkisi biziz ya. Büyük ihtimal aldık. Onlar tim olsa bile
Dur ben yemek olsunlar ya.
gel dostum.
O tek şu peki güzel giderek güzelleştiriyor.
Evet. Arkadaşlar bu arada
Oltayı falan değiştirdim. Güzel oldu vallahi.
yani benim tekstür pack'im de hemen hemen yeni sayılır.
Oy Allah belanı.
Aman.
<laughs> Ağızda.
<laughs> Güzel güzel.
Arkadaşlar Serdal abi texture pack'ini söylemişler. Guaffi'nin default pack'i arkadaşlar o. Ben ekledim, Serdal abi istedim.
Evet. Evet arkadaşlar öyle.
Aynen öyle yani.
Bir de arkadaşlar biz ileride şöyle yapmayı planlıyoruz. Bir canlı yayın yapacağız. Mesela hep beraber HACKLE Hunger Games oynayacağız.
Aa aynen bak olabilir.
Eğer olursa benim
Oha ben.
planım o yani, o yönde.
Aha 3 kişi. Aa bir şey diyeyim. Senin sesin arada sırada gidip geliyor. Onu dikkat et.
Tam yok, benim sizin videoda tam geliyor da.
Hayır. Bana gelirken arada sırada gidiyor.
Hem evet, gel şurada bir şimşek falan çıktı, bu tarafta adam var herhalde. Ve Görkem ayrılalım, tam buluşuruz.
Dur geliyorum sen.
Görkem ayrılalım, buluşuruz.
Tamam.
Çok güzel bir fikir. Sen o yönde, ben bu yönde gideceğiz.
Adam öldü mü? Yok ölmemiş lan. Aa benim internete bak. İnternetin dibindeyim şu anda, internet 2 gösteriyor.
Evet. <laughs> Benim full Allah'a şükür ya.
Olta gitmiyor. Oo. Bendeki lag var ya kimse de. Oo 2'ye düştü. Oo 1'e düştü. B server'dan atması iyi.
Allah. Heh.
<laughs>
Arkadaşlar umarım bir canlı yayın yapabiliriz. Hem canlı yayında yayınlanacak hem de yani böyle arkadaşlar olarak söyleyeceğiz sizlere.
Peki. Zaten server'ın IP'sini de ben sana attım zaten, alta koyarız.
Evet. Alta koyarız.
Nerede oynadığımızı.
Hep beraber kardeş kardeş oynarız.
Ya, adam burada abi. Dur ben Gapple'ı yiyeyim de öyle. Hop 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 hop.
Adam buldun mu?
Gel abi. Abi nerede biliyor musun? Havalimanı binanın arkasındayız.
Hangarın.
Kardeşim bir var be. Geliyoruz havalimanının binası. Neredeyiz biz?
Ya hangar diyorsun değil mi?
Ulan bendeki... Abi dur dur savaşıyoruz. Hop, hop, hop. Aldım. Aldım.
Ha, ortaya gel o zaman dostum.
Tamam geliyorum abi. Abi bende çok pis lag var. Sen beni havada karada yaparsın.
Bilmiyorum yani.
Ay, ay. Abi yine öleceğim ya.
Ya dostum sorun yok. Zaten şu an el bizim biliyorsun değil mi? Video çıktı.
Çıktı zaten. Aynen çıktı.
Evet.
Dur ben Apple'ımı yiyeyim de.
Video çıktı. Ve arkadaşlar benim tek çektiğim videoya gerçekten bir patlama oldu. Ben anlayamadım, çok sevindim.
Vallahi <laughs> ben çok şaşırdım. O kadar kişi izledi.
Evet.
Ben dedim yine dedim 2-3 kişi izleyecek ama. Hack'le mi kapışacağız, hack'siz mi?
Ben arkadaşlardan çıkardım seni.
Tamam ben de çıkardım. Hack'le mi hack'siz mi?
Hackle pardon. Silahlarla.
Tamam hadi. 3 2 1.
Oğlum okla beni öldürün ya.
<laughs> Aha aha aha.
Kim kazandı?
Oo, yarım kalp. Yarım kalp ben. Oy.
Gördüm gördüm. Tebrik ederim dostum. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik.
Evet, tamam.
Görüşmek dileğiyle. İyi günler, iyi oyunlar.